Bu annemiz galiba. Anne eve yine geç geldin. Hadi ama işim ile meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Ama bugün benim doğum günüm. Aa tabii ki bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede? Bugün bizim doğum günümüzmüş. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Yok, duymadım. Diyor ki Bay Kızıl Surat uslu çocuklar diyor. Doğum günlerinde uykuya, dal uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Şey gibi mi lan? Uslu bir çocuk olursunuz, şirinleri görürsünüz muhabbeti gibi galiba. Gerçekten mi? Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyorum anne. Bu kim lan, babamız mı? Oğlum bu nasıl baba? Sivrisineğe benziyor. Yine çocuğu kandırıyorsun. Bu eve kaçıncı gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun. Değil mi? Küçük pislik. Odana dön. Bak. Pislik mi? Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine kulak verme diyor. Biz de tamam dedik. Ah, kontroller bizde. Oğlum büyüyeceğim lan ben. Hepinize göstereceğim gününüzü. Bekleyin oğlum. Sessiz olun. Gizlice dinleyeceğiz buradan. Şöyle bir evi inceleyelim ya. Burası benim odam. Atmosfer birazcık değişik ya harbiden. Burası galiba bizim odamız. Tamam neyse. Yatağa geçelim. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Belki videoyu beğenirseniz şirinleri görürsünüz diyecektim. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Biri geliyor. Bak. Bu kim lan? Hediye. Ne oluyor? Hediye mi bırakacak bize? Bak. Bir şeyler oluyor ama dolaba... Rüya rüya. Uyandık. Dolaba girdi. Açılmıyor dolap. Aa, hediye bırakmış bize. Oyuncak bebek bırakmış. Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi dedik? Yok artık. Oyuncak vermiş bize. Ne haber? Ben Ron. Aa, konuşabiliyor musun sen? Çünkü ben sihirle yaratıldım diyor. Adım ve görünüşüm bile benimle aynı. Aynen öyle. Ustam beni sana özel yarattı.
Orada dur kardeş. Yaratmak Allah'a mahsustur.
Ama boynun biraz gevşemiş gibi gözüküyor. Sorun değil. Ustam bazen hatalar yapar. Diğer bebeklere göre küçük bir kusur diyor. Artık önemli olan senin en iyi arkadaşım olacaksın diyor. Harika. Benimle bir şey oynamak ister misin? Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı diyor. Yalnız bir dakika, bu adam dolaba girdi gece. Açma açma açma. Tekrar deneyebilir misin diyor. Bak bir şey atlayacak. Hazır olun. Tam açılmadı, güzel. Elimden geleni yaptım ama olmuyor. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun dedik. Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım. Ustam senin bütün algılarını ve duygularını da bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim. Wow, harika. Ulan kesin var ya, bu oyuncak bebeğe bir şey oldu mu bizim de başımıza bir şey gelecek. Dur bakalım buzdolabında ne var? En sevdiğin yemeği hazırladım. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et. Ve beni endişelendirme. Bir şey daha, yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma. Annemiz bize not bırakmış. Ne ilacı lan? Ne varmış yemekte? Bunu mikrodalgada ısıtırız. Tamam. Tamam. Şöyle yemeği şöyle koyalım yemeği. En sevdiğim yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet lütfen. Bu tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Yiyoruz bakalım. Yedik, bitti hocam. Tekrar geri geldi bak. Vay, bu müthiş bir şey bu. Başka neler yapabiliyorsun? Bak. İşte bunlar iyi değil, iyi değil abi.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Allah! Oğlum korktum, beklemiyordum bak. Ne? Ne oldu öyle? Bilmiyorum. Sen tahmin et. Eyvah şişe, babam beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babana uzak bir yere götürdü. Ne dedin sen? Aa, babamızı galiba yolladılar öbür tarafa. Dur bakalım. Aç kapıyı. Vallahi yok, gitmiş. Dolaplarda falan. Lan sen nasıl geldin buraya? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynlerden seni korumak için yaptı diyor beni. Babamızı bir yere yollamışlar. Babamı geri getir dedik. O da ısrar ettiğimiz için tamam dedi ama dedi bu ustamın hoşuna gitmeyecek dedi. Babanın tutulduğu yer uzakta diyor. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Dur kamerayı yukarıya alalım. Bana yolu göster dedim. Kısa yol senin gardırobun içinde. Oğlum o gardırobun içinde yaratık var. Ben eminim. Bak her yere böyle ışınlanıyorsun. Hala açamıyor musun? Ebeveynlerinin gardırobunu kullanmamız gerekecek. Tamam, o da olur. Bilmelisin ki bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. Deneyelim bakalım hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey yok burada. Birkaç şey yapmamız lazımmış. Babanın radyosunu getir ve gardırobun önüne yerleştir. Getirelim. Nerede radyo? Burada. Şöyle koydum. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce frekansı seçmek gerekiyor. Tamam. Şimdi deneyelim. Oldu. Görünüşe göre bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Tamam, deneyelim abi. Şimdi oldu mu? Kapat abi. Yanlış oldu galiba. <laughs> Alo çocuk, bir daha mı deniyoruz, pardon. Aha, oldu mu? Sanırım bu doğru kapı. Buyur içeri adım at. Ben burada kalıp eve göz kulak olacağım. Haydi bakalım. Aha, orman gibi bir yere geldik. Aha, bir şey buldum. Bu ne? Mezar mı lan bu? Anam ağaçmış. Çok korktum. Aa, bu ne lan? Merhaba. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Buruk. Babamızı arıyor bakalım. Burada bir sürü Buruk var. Başka detay var mı? Bahsettiğim Buruk iyi biri mi? Yoksa kötü biri mi? Babam çabuk sinirlenen biri. Burada hala bir sürü kötü Buruk var diyor. Genellikle bağırır. Bazen bana vurur ve tokat da atar. Kapı arkanda. Aha, kapı açıldı oraya bir tane. Lan. Korkmadım bu arada. Haha, ödün koptu. Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Biz bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Üzgünüm, acelem var da. O zaman sonra görüşürüz. Oyun bize bu detayları veriyorsa bir şeyler var hocam. Ben size diyeyim. Tehlike aldım kokusunu. Aha, babamız. Baba lütfen beni cezalandırmayı bırak. Benim baba lütfen beni cezalandırmayı bırak. Hadi eve dönelim. Yoksa Bay Kızıl Surat'ı ikimizi de götürecek. Bir şey olmuş babamıza. Odayı yapmaya şeyiniz mi yetmedi? Bu ne lan? Büyü. Ne oluyor? Ron. Ne oluyor? Aa, annemiz geldi. Ne oluyor? Ne oldu sana? Neden gardıropta saklanıyorsun? Bay Kızıl Surat babamı götürdü. Yani iyi olmuş o zaman. Dalga geçmiyorum ben. Oyuncak bebeğim Ron nasıldı? Bugün iyi mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Yoksa... Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için bu tür halüsinasyonları ilk görüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun. Ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Önceki seferi hatırlamıyor musun? Hatırlamıyorum. Senin sorunun ne anlamıyorum. Her neyse yatağına dön. Çoktan gece yarısı oldu. Tamam, dönelim yatağımızı. Yatamıyoruz. Şu gardırobu. Allah! Ne oluyor? Allah! Korktum lan.
Oğlum çocukların psikolojisini bozar la. Ne oldu öyle oğlum? İyi misin? Vallahi değişik bir şeyler oldu, ben de bilmiyorum ama. Annemiz de bir korkunç ya. Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet anne. O Bay Kızıl Surat mıydı? Sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenebilmek için işimden izin alacağım. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz. Şimdi uykuna geri dön. Peki anne. Bakalım ne olacak? Sabah oldu galiba. Anne. O yine bana verdiğin sözü tutmadın. Gitmiş mi annemiz? Aa bak yine oyuncak burada. Ne olmuş lan buna? Ne oldu sana? Ustam beni fena dövdü. Dün olan şeyleri ustası duymuş. Biraz hoşuna gitmemiş. Dövmüş onu. Annemi gördün mü diyoruz. Ustası göndermiş onu. Aa geliyor, bizi de götürecek. Annemi kurtarmam lazım, babamı da. Nasıl kurtaracaksın? Büyü. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Bunu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bay Kızıl Surat'ı yenmek için gereken büyü. Hadi acele et de gardıroba girip annenin nerede olduğunu bul. Şöyle girdim. Ne oluyor lan? Şşt beyler. Ne oluyor? Bak büyü hızlıca buraya fırlat ve saklan. Tüh. Saklandım. Biri geliyor. Duyuyorsunuz mu? Aha. Bakalım ne olacak. Kapıyı kapadı. Aha. Ben tene dönüştü galiba. Ne oldu lan orada? Aa, portal açıldı. Eve dönelim bakalım. Ne oldu şimdi? Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığım büyü de yok oluyor. Endişelenme. İstediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin. Oradaki ne lan? Aha buradalar. Baba, anne, artık özgürsün. Aha, başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi? Sana işimle meşgulüm dedim. Yalancı, bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluma yalan söylemekten utanmıyor musun? Peki ya sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Nasıl babasın sen? Ne yaparsan yapayım, bu benim işim. Her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Ve eğer hala benim bir aa olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin. Bir tane vurdu bak. Oğlum şşş. Bir kelime daha edersen boşanıyorlarmış. Ailemiz dağılıyor abi. Oğlum ne biçim aile lan bunlar harbi. Yarın hala burada olursan oğlumu da alıp evi terk edeceğim. Sen orada dur. Tartıştılar. Baba baba.
Bana laptop al baba.
Laptop. Tam içip içip karısını döven o adama dönüştü bak. Aa, ne oluyor lan? Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ne oluyor ya? Burada ne oluyor? Aa. Aa. Biz miyiz lan o? Ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum? Sal beni, sal oyun. Dol Aa, bizi dolaba attı. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Gardırobunu sanırım artık açabilirsin. Bu ne? Aa, bu ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında. Nasıl? Çünkü ben senin bilen tarafınım. Onları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendin hakkında daha iyi bir hissedebilmek için hikayeler uydurdun. Biliyormuşuz aslında ama kendimiz hikayeler uydurmuşuz. Bu gerçeği kabullenmek için çok denedim diyor. Ve her başarısız olduğumda tahmin et ne oldu? TikTok, ay tik tak, boom. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babamın seni öldürdüğü gece oluyor. Aa.
Ne zamandır ölüyüm ben? on dört gündür. O kadar olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor. Annem lan. Şşş. Aa, portalla onun yanına gittik. Baba benimle eve dön. Ne oldu? Peki ya annem? Annen eve geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse... Oğlum. Ne oluyor? Aa, annemiz bizi gördü. Ağlıyor. Annemiz üzgün. Bunlar kim lan? Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Polis galiba bunlar. Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi. Aa, şey değil mi lan o? Büyü. Yo, değilmiş. Pardon lan. Bu motel için bir iş kartı. Ama bu benim mi? Emin değilim. Ana hanımefendi, bu kocanızın kaldığı otel olabilir. Katil baba yakalandı diyor. Aa. Ulan sevimli de çocukmuşuz he valla. Aha. Şey değil mi lan o? Aa, diğer çocuklar. Ne oluyor lan, bu yanıyor. Arkadaş olduk galiba bunlarla da. Bitti. Biraz tüylerim şey oldu ya. Oyunun videosuna şimdi internetten baktım. Oyunu bu arada şimdi daha iyi anladım. O bizim korktuğumuz kızıl surat aslında babamızmış. Yani babamız bizi dövüp kötü davrandığı için babamızdan korkuyormuşuz. Annemiz de galiba hayat kadını gibi bir şey herhalde. Onu tam anlamadım. İyi biri mi kötü biri mi annemiz çözemedim ama yani sonuç olarak çocuğunla ilgilenmiyor. Benim gözümde kötü biri. Baba zaten yani yorum yapmaya bile gerek yok. Ve orada gördüğümüz, hani diğer portaldan geçtiğimizde gördüğümüz çocuklar da ölen çocuklar galiba. Biri mesela ateşin üstünde, o ateşte yanarak ölmüş galiba. Biri mezarda, biri arabanın arkasında falan işte. Bunlar da ölen çocuklar galiba. Üzücü ya harbi. Bir etkiledi oyun yani. Vallahi.